Ameliyat oldu. Şimdi sırada kim var? İşte Ahmet Bey var. Sırada İbrahim'den sonra takip edersiniz. Ee, oldu ki B plan, C plan hepsi daha
İnternette, sosyal medyada inceledim. Dünyanın her yerinde buraya hasta geldiğini gördüm. Videolarını izledim. Burada şifa bulduğunu gördüm. Ee, geldim burada gerekli tetkikler yapıldı. Ayrıca burası Kahramanmaraş, biliyorsunuz büyük bir deprem atlattı bir yıl önce. Gerçekten hemşiresi, e, e, sağlık memurları, doktorlar hepsi özveriyle çalıştıklarını gördüm. İkinci gün su içtim. Şu anda gayet iyiyim. Su benim boğazımda geçmiyordu. Ee, şimdi yoğurt ve çorbalarla besleniyorum. Bahtiyar Bey ve ekibine çok çok teşekkür ediyorum.
Suyla, suyla ittirmeye çalışıyordum.
Suyla.
Son dönem artık su da geçmez oldu ve
Geçmez oldu değil mi? Bu hastalar için e, mesafe çok şey e, anlamına gelmiyor. Bu özellikle ameliyatlar hastanemizde sadece yapılıyor değil, dünya standartlarında gerek olursa dünya standartlarıyla rekabet edecek şekilde yapılıyor ve özellikle endoskopik cerrahi. Günümüzde yüz binde bir e, görülen akalazya hastalığını, yani yüz bin kişide bir kişi hasta olabiliyor. yüz elliye yakın poem ameliyatı yaptık. Yani her hafta iki üç vaka yapmaktayız ki bu dünyada en büyük merkezlerde bile bu kadar rakam, bu kadar sayı yok. Depremden sonra devlet bize yarattığı imkanları son üst düzey kullanarak hastalara hizmet göstermekteyiz.
Olur.
Tamam. Geçmiş olsun.